Mısır yapalım.
Şş, dur. Evet arkadaşlar, Boran Oynuyor'un yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ben Boran. Yapı kapışmaları yaptık Barış'la. Şu benim çiftlik evim arkadaşlar. Nara yediyseler artık otları. Şu benim çiftlik evim arkadaşlar. Yani benimkinin evi de var. Konsept çiftlik değil. Şu benimki arkadaşlar. Şu Barış'ınki.
Bayağı bir büyük yaptım.
Evet, seninki.
Bayağı bir büyük oldu.
Benimki. Yani bir seninkine, bir benimkine, bir seninkine bak ya.
Evet ama kocaman oldu tabii. Ben uğraştım.
Neyse siz bunları oylayın, yorumlara yazın. Yorumlar.
Umarım benimki daha güzel olmuştur.
Şöyle ben ev yaptım. Şöyle evi de yakından göstereyim. Ni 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 yo. Ni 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 yo.
Çatısı yok.
Çatısı yok.
Hı hı.
Barış, çatısını niye kırıyorsun? Patlatırım oğlum bak.
Hayır.
Çabuk düzelt. Neyse anladınız. Burada da odun vardı arkadaşlar.
Evet ben
Bunlara oy verin arkadaşlar. Yoruma yazın. Eğer benimki daha güzel olduysa Boran yazın yorumlara. Barış'ınki daha güzel olduysa Barış yazın. Ve kazanın da bir bölümde çekeceğiz. Zaten kazanan biraz belli oluyor da.
sen de mi?
Tabii ki ben abi. Bir sendeki şeye bak. Bir bendeki zarafete bak. Şuna bak.
Arkadaşlar bakın bana. Fuck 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 fuck.
Abi.
Fuck fuck fuck. Fuck. Umarım bana da oy verirler.
Ne? Sana oy vereceklerini sanmıyorum. Neyse. Ee, görüşürüz. Beğenilerinizi eksik etmeyin. Yorumlarınızı da eksik etmeyin bu sefer. İyi günler, iyi oyunlar.